Bir ülkenin para basabilmesi ve parayı piyasaya sürebilmesi için basacağı kadar paraya bir karşılık bulması gerekir. Bir tane hariç olmak üzere piyasada bulunan basılmış her paranın karşılığı vardır. Bir ülkedeki paranın karşılığı o ülkenin hazinesinde bulunan altına eşdeğerdir. Bir ülke basacağı paraya karşılık ayırmadan, bunu önemsemeden basmaya kalkışırsa o ülkede enflasyon meydana gelir. İşte bunu kimse istemez, değil mi? Peki ülkeler neden borçları kadar para basamaz? İşte bunun nedeni piyasaya ne kadar para girerse ülke parasının o kadar değersizleşmesidir. Piyasada belirli miktarda para varken 5 birim değerinde olan bir ürün piyasadaki para miktarı 2 katına çıktığında otomatikman 10 birim olacaktır. Bu nedenle paranın değerine göre her ürün kendi fiyatını yeniden oluşturmak zorunda kalacaktır. Ülkelerin borçlarını paraya basıp ödeyememesinin en büyük örneği 20. yüzyıl başlarındaki Almanya'dır. Almanya savaş dolayısıyla oluşan borçlarını fazla paralar basarak ödemeye kalkışır. Ülkede enflasyon o kadar artar ki enflasyonla beraber artması gereken para miktarını basamayacak hale gelir. Enflasyondan sonra bütün malların değeri olması gerekenin kat ve kat üzerine çıkar. Enflasyonel olayları düşünmeden böyle bir işe kalkışmak, bırakın bütün borcu piyasaya fazladan parayı sürmeye kalkmak hiç de mantıklı bir hareket değildir. Bütçe açığının para basılarak karşılanması, piyasada para arzının artmasına, bu da borç verilebilir fon arzının artmasına ve dolayısıyla faizlerin düşmesine yol açar. Bir yoldan para arzının artması, bir yandan da faizlerin düşmesi tüketim harcamalarının artmasına neden olur. Çünkü para bollaşmış, tasarrufa karşılık alınacak faiz düşmüş olacaktır. Bu durumda da tüketim harcamalarıyla beraber talep yükselmiş olur. Bu durumda fiyatların yükselmesine yol açar ve dolayısıyla enflasyonu artırır. Bir ekonomide bütçe açığının para basarak finanse edilebilmesi için Merkez Bankası'nın bağımsız olmaması ya da bağımsızlığının yasada yazılı olmakla birlikte uygulamada söz konusu olmaması ve dolayısıyla hükümetin emirlerini yerine getirir konumda olması gerekmektedir. Ayrıca Merkez Bankası'nın hazineye doğrudan ya da dolaylı olarak borç verebiliyor olması gerekir. Öyleyse ihtiyaç doğrultusunda para basmanın karşılığı nedir? İhtiyaç nasıl belirlenir? Bu sorunun yanıtı da normal koşullarda beklenen enflasyon ve reel büyüme kabaca para arzının artmasının temelini belirler. Bunun ötesinde basılacak para miktarı enflasyonun yükselmesine yol açar. Bu yanıtta dikkat edilecek konu normal koşullar ifadesidir. Ekonomide genelleştirilmiş yaklaşımlar normal koşullara göre dizayn edilmiş olan yaklaşımlardır. Örneğin denk bütçe, enflasyon ve büyümeyi hedef olarak para basma gibi ekonomik sloganlar normal koşulların yaklaşımlarını ifade eder. Koşullar değişmeye, bozulmaya başladığında yaklaşımlar da değişir. Örneğin ekonomide hızlı bir bozulma ortaya çıkmış, ekonomik küçülme, artan işsizlik gibi sorunlar yaşanmaya başlamış ve bu durumun müdahale edilmeden düzeleceğine ilişkin bir beklenti de kalmamışsa o zaman bu yaklaşım değişir. Böyle bir durumda iki politikadan birisi ya da ikisi birden genişlemeci bir yaklaşımla devreye sokulur. Vergi indirimlerine gidilmesi ve kamu harcamalarının artırılması yoluyla uygulanacak maliye politikası veya faiz indirimleri ve para basılması yoluyla uygulanacak para politikası. Bu politika değişiklikleriyle talebin ve dolayısıyla ekonominin canlandırılmasına çalışılır. Böyle bir durumda talep düşük olduğu için bu önlemlere başvurulması normal koşullardan farklı olarak kısa dönemde enflasyonist baskılar yaratmaz. Bunun en belirgin örneği olarak Amerika, Avrupa, İngiltere ve Japonya merkez bankalarının para basarak finansman sağlama yoluna gitmelerine karşın bu ekonomilerde enflasyonun normal sınırların dışına çıkmamış olması gösterilebilir. Gereğinden fazla para basımı olursa ne gibi durumlarla karşılaşılır ve para basmanın ölçütü nedir hakkında yaptığımız bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı, video ve istediğiniz içerikler üzerine de yorum yapmayı unutmayın. Borsa dünyası, para tasarrufu ve zenginlik üzerine yaptığımız videolardan yararlanmak için kanalı ziyaret edebilirsiniz. Borsaya başlamayı düşünüyorsanız aşağıdaki linklerden %20 komisyonlu olarak faydalanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.